Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi çok güzel bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz saat on birde BRAWL TALK yayınlanacak ve altmış saniye sonra yayında yazıyor. Ben de hatırlatıcı açık zaten. Herkes şu an yorumları yağdırıyor son bir dakika falan diye. Ve altmış saniye sonra, yani bir dakika sonra BRAWL TALK yayınlanacak. Bakalım Summer of Monsters, yani canavarların yazı diyor. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Gerçekten hiçbir bilgim yok arkadaşlar güncellemeye dair. Ne karakteri biliyorum ne gelecek skinleri falan, hiçbir bilgim yok gerçekten. Bu yüzden yani ben de sizlerle birlikte izleyeceğim. Bu videoyu sizlerden çok güzel bir like sayısı bekliyorum arkadaşlar. elli beş altmış like arası bir şey yapın lütfen. Hadi bakalım şimdi Brawl Talk'ı izleyeceğiz birazdan. Yaşasın. Hadi bakalım arkadaşlar, altmış saniye sonra yayında diyor. Yani bir dakika yaklaşık sizlerle biraz güncellemeyi değerlendirelim. Dediğim gibi hiçbir bilgim yok ama Summer of Monsters diyor. İlk gösterim kısa süre sonra başlayacak dedi. Yani canavarların yazı diyor. Yeni karakter de canavar olacak sanırım. Canavar tarzı bir şey olacak. Bakalım. Çok değişik olacak yani. Hiç böyle canavar tarzı bir karakter yoktu. Bakalım değişik bir şey olacak. İlk gösterim kısa süre sonra başlayacak diyor. üç yüz üç bin kişi bekliyor şu an. Sizde geldi mi ya? Şu canlı şeye bakayım. Ben de başlamadı. Yok, hala başlamamış onlarda da. Aa. Arkadaşlar daha başlamadı. Kısa süre içinde başlayacak diyor. Bakalım. Başladığı zaman birlikte olacağız. Ve arkadaşlar şu an süre saymaya başladı. bir dakika yirmi iki saniyedir şu an. bir dakika sonra BRAWL TALK bizlerle olacak. Yes be. Arkadaşlar şu an dört yüz bin kullanıcı bekliyor yaklaşık. beş yüz, üf, beş yüz elli bin oldu. Yayın çöker böyle giderse yine. Geçen de çökmüştü. beş yüz kırk sekiz bin şu an. Ve tam bir dakika kaldı şu an arkadaşlar Brawl Talk'a. Çok heyecanlıyım. Bekliyorum bakalım. Güncellemedeki detaylar, yeni karakter neler olacak, yeni bir mod gelecek mi? Hepsini heyecanla bekliyorum. kırk dokuz saniye kaldı. Şöyle ilerletemiyor muyuz? Aha, otuz sekiz saniye, hadi bakalım arkadaşlar. Son yarım dakika kaldı BRAWL TALK için. Siz de benim gibi heyecanlı mısınız? Yorumlara yazın. Ve BRAWL TALK izledikten sonra siz de yorumlarda değerlendirin. Kalp atacağım. Haydi bakalım. Of, nasıl olacak acaba? Video sonunda BRAWL TALK izledikten sonra değerlendireceğiz sizlerle arkadaşlar. Bunun için de sizlerden bir like bekliyorum. Aynen. Ve son on beş saniye BRAWL TALK için. Haydi bakalım. Yes ve e, aha dokuz, sekiz, e, yedi, altı, beş. Arkadaşlar son beş saniye kaldı. iki, bir ve başlıyor. Başladı.
Brian, you please. But Danny, it's the summer of monsters!
Aha, ne oluyor lan? O ne öyle?
Ems ne olmuş?
That's right, Season two, Summer of Monsters.
We've got a brand new chromatic brawler for you called
Çöktü. Sanırsam yayın çöktü. Benim internetten olamaz çünkü.
Surge, and he's maybe one of the most unique brawlers we've ever made.
Heh. İnternetten miymiş? Pardon.
His main attack is a kind of like a combination of Summer of Monsters.
Surge. Bir dakika, nasıl okudular ismini?
We've got a brand new chromatic brawler for you called Surge, and he's maybe one of the most unique brawlers we've ever made.
Surge. Surge.
His main attack is a kind of like a combination of Spike and Gene.
Kromatik savaşçı.
You throw a projectile and then it hits the enemy, it divides into other projectiles.
Spike ve Jin'in soyundan diyor galiba.
That's right, and his super is really interesting. Every time you use Surge's super, he upgrades himself, and his attacks become different, and he becomes stronger.
Üf, güçlü bir şeye benziyor.
You can do that a maximum of three times, but if you're defeated, you lose all those upgrades, so stay alive.
Süperiyle böyle uçup yere vuruyor galiba ultisiyle yani.
In addition, we have another exclusive skin in the pass. Before, we had only one, now we have two.
Tüm ne?
And those exclusive skins are Super Ranger Brock and Mecha Paladin Surge.
Oo. Oo. Brock'a harika bir skin geliyor arkadaşlar. Bakın şöyle biraz geri sarayım.
Before, we had only one, now we have two.
Hepsini çeviremeyebilirim. Videosunun bazılarını çevirmeye çalışacağım.
And those exclusive skins are Super Ranger Brock and Mecha Paladin Surge.
Of, Super Ranger Brock çok güzel olmuş. Ve Mecha Paladin Surge.
Also, one quality of life change that you guys have been asking for, now you can collect the
Bu da Surge'un skin'i. Aa, Brawl Pass'in ilk adımında alacakmışsınız o Brock skinini.
rewards in any order you want.
Güzel.
That's right.
Tamam.
Season two, Summer of Monsters, is starting on July sixth and will last ten weeks.
Sezon iki altı Temmuz'da geliyor. on hafta oldu sürecek.
Now, Ryan, if I have like one million gold coins, <laughs> what can I do with them now?
İki buçuk ay gibi yani.
That's way too much gold, and here's how you're gonna spend it. Coming in this update, we've got true silver and true gold skins for the very coin-rich players.
Aa.
True silver is gonna cost ten thousand coins, and true gold costs twenty-five thousand. But if you want that gold skin, you've gotta buy the silver one first.
Nasıl yani?
And to be able to buy it, you need to reach at least power nine. So we, of course, we are talking about monsters, but where are the monsters?
Çözemedim.
Coming in July, we have Mega Beetle Bee, King Crab Tick, and fighting those monsters is Streetwear Max.
Oo, Tike skin geliyor. Sonunda, sonunda, sonunda.
Summer of Monsters.
Tek skin olmayan sanki Rosa kalıyor.
Coming in
Keşke ona da getirseydiniz.
July, we have Mega Beetle Bee,
Bakın. Temmuz güncellemesine gelecek skinler Mega Beetle Bee. Of, çok güzel olmuş bu Mega Beetle Bee. Çok sevdim.
King Crab Tick, and
King Crab Tick. Bunu da çok sevdim. Kral Kral Yengeç Tick yani. Kral Yengeç Tick diyor.
fighting those monsters is Streetwear Max.
Çok güzel. Ve Street Max çok güzel olmuş.
Summer of Monsters wouldn't be complete without a new game mode.
Oo, çok güzel. Yeni oyun modu.
We present you Super City Rampage. You guys have, have been asking for a long time for a new P V E mode, which means that's brawlers against computer or A I.
Super City Rampage. Abi çok güzel olmuş.
So now we are having three brawlers against another boss, and this boss is a big monster that wants to Destroy the city, and you have to prevent that from happening by defeating the boss before, I think it's two minutes.
Büyük oyuna benziyor biraz. Şehri parçalamaya gelen bir şey canavar.
Right, before the city gets destroyed.
Exactly.
Coming in this update, we're testing a new object on the map called the rope fence.
Güzel oyun modu ha.
This is kinda cool 'cause you can shoot over it, but you can't walk through it. So it's sort of like water, but it can be destroyed like other wall tiles can.
Hmm, bunların yanlarını böyle çit gibi yapmış şuna.
And also, Hot Zone is here to stay.
Kötü olmuş.
You guys have been asking, Hot Zone is going into the rotation with maps and new quests.
Hudson yine getirdi. Hudson yine geri geldi.
And we've got more pins, and pins will be available in battle starting with the update.
Daha çok şey diyor.
And also the trophy road got extended up to fifty thousand trophies.
Maçta. Maçta kullanabiliyor. Oo! Abi kupa yolu elli bine kadar uzamış.
We've got more pins, and pins will be available in battle starting with the update.
Abi.
And also the trophy road got extended
Abi çok güzel. Abi kupa yolu şuna bak, elli bine kadar uzamış. Abi çok güzel olmuş be. Kupa yolu elli bin kupaya kadar uzamış. Bir de savaşçı verselerdi.
up to fifty thousand trophies.
Abi çok güzel olmuş.
We cannot wait for the Summer of Monsters, and since you guys watched to the end, you get some special extra info.
Efsane. Aha.
Crow and White Crow are getting a remodel in this update.
Aa, Crow remodel oldu.
Don't forget to subscribe to get more awesome news like
Crow remodel oldu arkadaşlar. Olmuş.
Monsters.
Olacak.
And since you guys watched to the end, you get some special extra info.
Kötü.
Crow and White Crow are getting a remodel in this update.
Çok kötü. Sevmedim.
So don't forget to subscribe to get more awesome news like that.
Eski Crow daha güzelmiş. Bence.
And we will see you next time.
Bitti mi? Bitti. Bu kadar. Vay be. on hafta sürecek. Yeni on aksesuar mı? O ne demek lan?
I'm really impressed on how good that was.
We got, yeah, we got,
<laughs>
<laughs>
I could tell we had no idea what we were saying, but we like, we got it out there.
Neyse arkadaşlar bu kadar. Oo, şimdi değerlendireceğiz hepsini sizlerle.
Because I said your lines and then you... <laughs> Wow, that's how pros are.
That's how it's
Burada bitti. Aynen. Şimdi bir değerlendireceğiz sizlerle. Kupa yolu arkadaşlar elli bine kadar uzuyor. Hep diyorduk kupa yolu çok kısa, kupa yolu uzasın, kupa yolu çok kısa ve sonunda uzattılar. Hem de inanılmaz uzattılar. Yani öyle böyle değil, elli bin. Benim de bitirmeme az kalmıştı kupa yolunu ve üzülüyordum. Ama artık bitirmeme asırlar var yani. Bir daha önemli olan yerlere göz atacağım sizlerle.
Hello and welcome to Brawl.
Önce yeni savaşçıya tabii ki.
We have
Sonra yeni oyun modunu bir değerlendireceğiz.
chromatic brawler for you called Surge, and he's maybe
Abi benim bu güncellemede en çok beğendiğim şey kupa yolunun uzaması oldu. Aga be, kaç güncellemedir bekliyorduk kupa yolu uzasın diye. Ben böyle kupa yolu uzayacak deyince otuz bine falan uzayacak sanmıştım. Abi yani yirmi bin otuz bin civarı sanmıştım. yirmi bin az olurdu da otuz bin maksimum demiştim ama elli bin, elli bine uzamış kupa yolu be. Yes be. Şimdi arkadaşlar yeni savaşçımız Surge var.
one of the most unique
Yani çok güçlü duruyor. Burada gördüğümüz gibi ise çok güçlü duruyor Surge.
brawlers we've ever made.
his main attack is a kind of like a Combination of Spike and Gene, you throw a projectile and then you hit the enemy, it divides into other projectiles.
Spike ve Jin'e benziyor diyor. Bu da yeni oyun modu.
That's right, and his super is really interesting. Every time you use Surge's super, he upgrades himself, and his attacks become different, and he becomes stronger.
Ultisi değişik diyor. Ultisinde
You can do that a maximum of three times, but if you're defeated, you lose all those upgrades, so stay alive.
zıplıyor, vuruyor yere doğru. Anladım. Güzel. Fena değil.
In addition, we have another exclusive skin in the pass.
Güzel güzel.
Before, we had only one, now we have two.
Ben bu şeyi sevmedim. Crow'un remodel oluşunu sevmedim arkadaşlar.
And those exclusive skins are Super Ranger Brock and Mecha Paladin Surge.
Eski Crow daha güzeldi. Ama bunu sevdim. Super Ranger Brock güzel olmuş. Bunu daha savaşçı bilmediğim için değerlendirmiyorum.
Also, one quality of life change that you guys have been asking for, now you can collect the
Abi sadece burada. Ha, sezon ikinin adı Summer of Monster'mış yani ve Brawl Pass'i alınca ilk kademede direkt o Super Ranger Brock'u alabiliyorsunuz yani. Güzel, tamam.
rewards in any order you want.
That's right. Season two, Summer of Monsters, is starting on July sixth and will last ten weeks.
altı Temmuz'da ikinci geliyor ve on ikinci sezon geliyor Brawl Pass'e ve on hafta sürecek.
Now, Ryan, if I have like one million gold coins, what can I do with them now?
Yani iki ay, iki buçuk ay gibi yine.
That's way too much gold, and here's how you're gonna spend it. Coming in this update, we've got True Silver and True
Bunları anlamadım ve sevmedim. Sanırım altınlara göre on bin altında o gümüşleri, yirmi beş bin altında da o altın şeyleri
The monsters.
Coming in July, we have Mega Beetle Bee, Crab Tank, and fighting those monsters is Streetwear Max.
alacakmışsınız. Sevmedim bunu. Bunu çok sevdim. Bunu da sevdim. Tiki. Skinler çok güzel. Yani canavar yamasına özel skinler bunlar. Ben skinleri sevdim. Skinler benden on üzerinden dokuz aldı.
Summer of Monsters wouldn't be complete without a new game mode.
Kupa yolunun uzaması on üzerinden bir milyon. Yeni oyun modunu da sevdim.
We present you Super City Rampage.
on üzerinden bir on, on aldı benden yani.
You guys have, have been asking for a long time for a new P V E mode, which means that's brawlers against computer or A I.
Sevdim oyun modunu. Güzel. Buradan kupa kasabileceğiz mi ama yoksa büyük oyun gibi mi? Onu merak ettim.
So now we are having three brawlers against another boss, and this boss is a big monster that
Evet. Yeni oyun modunu da sevdim. Tek sevmediğim şey Darryl'ın remodel oluşu ve şey o altın gümüş skinler, tam anlayamadım onları ama belki mevzuyu tam çözünce severim arkadaşlar.
Roy, like other wall tunnels can.
Of be, BRAWL Talk harikaydı gerçekten. Benim bu güncellemede en çok sevdiğim şey ne savaşçı ne skin. Kupa yolunun uzaması oldu abi. elli bine uzadı kupa yolu ve savaşçı da çok sevdim. Surge gerçekten on üzerinden on aldı benden yani. Belki de dokuz da dokuz aldı. on üzerinden dokuz aldı Surge'ü çok sevdim gerçekten yani dış görünüşü güzel ve bayağı güçlü duruyor yani. Bakalım. Kromatik olacak yine. Surge kromatik olacak ve yine sanırım Brawl Pass'ten verecek. Aynen. Yeni bir skin var, Super Ranger Brock. Gerçekten onu da çok sevdim ve o gerçek Brawl Pass'in, yani paralı Brawl Pass'in ilk adımında verilecekmiş. İkinci sezonda alır mıyım Brawl Pass'i bilmiyorum. Büyük ihtimal alabilirim arkadaşlar. Bu, bugün size BRAWL Talk izledik. Yeni güncelleme şöyle bir şey yaparsak Tike skin geliyor. Çok sevdim. Bee'nin skinini de çok sevdim. Efsane. Ondan sonra bu gümüş altın skin olayını pek anlamadım. Crow remodel alıyor. Onu sevmedim arkadaşlar. Ve kupa yolu elli bin uzuyor. Onu çok sevdim. Yeni savaşçı Surge'u da sevdim. Değişik bir savaşçı olmuş. Canavar deyince ben daha farklı düşmüştüm ama robot canavar gibi olmuş. Yine biraz robotsuz duruyor yani. Robot savaşçılar hep var Brawl Stars'ta, hep getiriyorlar. Yine robot tarzı olmuş. Canavar ama robot tarzı. Neyse arkadaşlar, videoya güzel bir like atmayı yapmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. on bin abone olacağız ve like atın ki Brawl Talk'taki düşüncelerim falan bir daha daha çok gelsin yani bu güncellemeyle ilgili. Siz ne düşünüyorsunuz güncellemeyle ilgili? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Kalp atacağım gerçekten.
O zaman yavaş yavaş bitirelim. Dediğim gibi güncellemeyi ben sevdim gerçekten. Özellikle kupa yolunu sevdim. Güncellemeyi bir on üzerinden şimdilik tabii sekiz veriyorum. O zaman bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Takipte kalın ve bay bay. Sevgiyle kalın. Piu.